Orçun, patenleri veren arkadaş. El salla Orçun. Bekliyoruz herkesi paten pistimize. Burası bizim paten kiralama odamız. Bunlar deneyen öğrenciler. Bu bizim Ersun. Patenin en yakışıklı adamı.
Ve en iyi kayanı.
Ve en iyi kayanı. Çok pis kayıyor. Şimdi ben kendim biraz terleyeyim.
Acayip kayarım.
Ersun beni çek o zaman.
İnanılmaz. Boku yedik ya.
Şimdi çıkıyoruz ve gidiyoruz. Hadi bakalım. Şov başlasın. Hadi. Konuşmaya sen devam et. Paten pistimizin sahibi Ali Bey. Ali abi bir şey söylemek istiyor musun?
Canım benim, iyi eğlenceler sana.
Bütün Türkiye izleyecek abi bu arada.
Canım benim, teşekkür ediyorum.
Bekliyoruz herkese.
Senin şovlarını izleyecek bütün Türkiye. Hadi bak.
İnşallah abi.
Boku yedik ya. Oğlum bana niye veriyorsun lan? Ve Süleyman Show başladı. Figürlerini sergiler.